Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda YouTube'un en çok aratılan konusunu konuşacağız. Nasıl, neyden ses çıkarılır? Ben araştırdım. Sizin de araştırmanızı öneririm. YouTube'da en çok bu aratılıyor. Aratmadıysanız o sizin probleminiz. Peki nasıl gerçekten neyden ses çıkarılıyor? Arkadaşlar ben bunu öğrenmek için Tayland'da 5 yıl üfleme dersi, Konya'da 8 yıl ney dersi ve Konya'nın belli bölgelerinde 10 yıl semazenlik dersi aldım. En sonunda ses çıkarmayı öğrendim. Dolayısıyla öğrenemezsiniz. Hiç denemeyin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gibi anlatırlar. Sanki böyle uzay bilimi yapıyorlarmış gibi işte arkadaşlar neyi denedim, aylarca çalıştım, ses bile çıkaramam. Mümkün değil. Bunlar şehir efsanesidir. Biraz da neyin böyle mistik bir değeri olduğu için hani herkesin harcı değil falan anlamında belki insanlara böyle korkutuyorlar ama öyle bir şey yoktur. Flüt çalabilen herkes neyi de çalabilir ya da üflemek diyoruz biz buna. Ne üfleyebilir? Olur mu herkesin üfle ya bırak bu işleri, üfleyebilir. Şimdi matematiği var, mantığı var bu işin. Siz bunu alıyorsunuz sodayı, tamam mı? Bundan çalışabilirsiniz diye bunu gösteriyorum. Siz bunu alıyorsunuz, şöyle üflüyorsunuz, tamam mı? Ya da şöyle. Ya da biraz daha inceltelim. Şimdi bu antrenmanı sodada yapabiliyorsan neyi hayli hayli üflersin. Neden? Çünkü benzer. Bunun başparesiyle bunun ağzı benzer. Yani bu mal yapabiliyorsa ben de yapabilirim mantığıyla. O zaman bundan çıkarabiliyorsam bundan da çıkarabilirim diye düşündükten sonra neyinizi elinize alıyorsunuz. Yapacağınız hareket basit. Ağzınızı şu şekil tutuyorsunuz bak. Şimdi bu üfleme hareketi. Birazcık daha hızlandırırsam ıslık bile çıkar bak. Falan. Ondan sonra buna sen neyi getir, tamam mı? Düzgün bir açıda ve düzgün noktasına dudağını. Mesela şuraya getirme. Dudağını şurasıyla çalmıyorsun. Ney sadece şu kısma değecek bak. Şu ve şu. Şu. Ama şurada bir boşluk var. Yani dudağının şurasına değmiyor. Şurada bir boşluk var, anladın mı? Sonra bak üfle. Bu kadar ya. Bu kadar. Ne kadar abartıyorlar ya. Arkadaşlar gazı aldığınıza göre hemen neyinizi de elinize alın ve başlayın. Başlayın, şöyle üfleyin. Sonra notaları falan da deneyin. Mesela birazcık rastgele bir şeyler üfleyeyim ben.
Gibi salladım şu an notaları tamamen. Beste meste yok. Dolayısıyla yani ben bunu şu yaptığım hareketleri bir ayda yapabiliyordum. Ya ben bunu 2019'da galiba aldım ya da 20'de aldım. 20'de almamış olmam lazım. 20'de aldım. Demek ki 2 sene olmuş ama ben çalmıyorum, üflemiyorum daha doğrusu bunu. Çok fazla. Böyle canım sıkıldığında alıp bir bildiğim birkaç tane parça var. Onları üflüyorum. Ama o bir aylık, 2 aylık, maksimum 6 aylık çalışmam benim ömrüm boyunca artık bunu üfleyebilmemi ve notaları önüme koyduktan sonra her istediğim parçayı çalabilmemi sağladı. Demek ki o kadar zor değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne videosu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü böyle saçma sapan konular, videolar çekiyorum. Neyi aşağıladığımı düşünüyorsanız Sarı Kız Sola vesilesiyle Sarı Kız'a dava açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.